İstanbul Bilişim, bilişim sektöründe son beş yılda en fazla gelişme kaydeden şirket seçildi ve şu anda yanımda İstanbul Bilişim Genel Müdürü Sayın Özgür Gülec var. Öncelikle İstanbul Bilişim neden ödül alıyor? Farkı nedir? İlk ve tek diyorsunuz. Ne için?
Evet, e, dört ürün gamıyla, dört ana ürün grubuyla hizmet veren şirketimizde tamamen profesyonelleşme, ihtisaslaşma mantığını esas alıyoruz. Bu konuda tüketicimize, kullanıcımıza, müşterimize yönelik her türlü e, ara, tıkla ve uğra hizmet başlıkları altında en üst düzey hizmet vermeyi esas edinmiş durumdayız. Sony VAIO şu anda dört ürün modelinde dünya rekorlarını elinde bulunduruyor. Görüntü kalitesi, görüntü netliği, notebook'un tüm kullanımı esnasında tek muhatap olduğumuz, göz temasını sağladığımız ekranın e, görüntü performansı fevkalade çok bariz, çıplak gözle, e, açık görünebilen farklarla Sony Vaio'nun önemli e, teknolojik üstünlükleri arasında en baş özellik olarak sıralanabilir. on iki nokta bir inçte dünya rekortmeni doksan bine bir kontrast X-Bright, X-Black ekran teknolojisiyle geliyor ve on iki nokta bir inç ekran e, büyüklüğüne haiz olmasıyla birlikte dokuz yüz seksen dört gram gibi e, fevkalade bir rekoru elinde bulunduruyor. Tüm standart teknolojiler ve benim çok hoşuma giden parmak izi e, security sistemi. Bu şifreleri parmak izimize tanıttığımız zaman o şifreleri yazmadan kodluyorsunuz. E, parmak izinizi geçtiğinizde sadece açılırken değil bunun kullanımı, tam bilinmediği için detaylandırmak arzu ediyorum. E, her türlü dosyanızın açılımında parmağınızı geçirmeniz o dosyanın açılması için, şifrenin tekrar hafızasına alınması için yeterli.
İzleyicilerim kesinlikle sormamı istiyorlardır. Çok güzel, çok güzel anlattınız. Hepsi de bunlardan edinmek istiyor eminim ki ama nedir, kampanyalarınız var mı? Gerçekten Sony VAIO sahibi olmak zor mu?
Mesela şu anda söylediğimde çok şaşıracak müşterilerimiz olduğunu ben de tahmin edebiliyorum. yedi yüz yirmi dokuz euro artı K D V'ye çift katman double layer artı eksi kaydetme okuma özelliğine sahip D V D Writer'ı doksan bine bir kontrast, e, X-Bright, X-Black ekranı ve diğer özelliklerine haiz on beş nokta dört inç standart bir notebook verebiliyoruz.
Evinize plazma almak istiyorsanız, şu aralar sıkça kafanızı meşgul ediyorsa, araştırıyorsanız, işte uzmanı yanı başımızda Özgür Bey'e hemen soracağım. Plazmalarda son durum nedir?
Full H D denen bir kavram, hepimizin çok yaygın e, aşina olduğu, karşımıza çıkan e, dijital yayına geçiliyor karasal yayından. Böyle bir dijital yayına geçişi de destekleyen yegane teknoloji plazma L C D. Bunun tüpü teknolojiye yansıtılması hem ebatlarının büyüyememesinden hem teknolojinin bir maliyeti olmasından dolayı plazma L C D'nin e, has dairesinde kalmış durumda.
otuz iki inç dediğimiz e, ekrandan başlayan ebatlarda e, biz profesyonel ürünlerin, e, en üst modellerin, high-end modellerin e, en yeni ürünlerini Türkiye'ye getirip ilk elden e, ithalat dağıtımını yapan bir e, organizasyon şemasına sahibiz ve bu bize büyük bir avantaj sağlıyor. Özellikle en iyi bilinen markaların en yeni modellerini en iyi fiyat avantajlarıyla çoğu zaman bir eski modelin daha altına fiyatla bizim adreslerimizden mutlaka kontrol etmelerini tüketicilerimize anons etmek istiyoruz. İstanbul Bilişim nokta com nokta tr adresimiz çok önemli bir konumda. Ee, yine e, ara uğra tıkla konseptinde call center ekiplerimizden mutlaka en teknik detayları ürün almadan e, bir bilgi paylaşımı noktasında arayıp sorabilirler, danışabilirler.
Aynı zamanda teknik destek de sağlıyorsunuz.
Evet. Tüm Türkiye'de doksan servis istasyonumuz var. Şöyle bir avantajımız var, stoklu çalışan bir yapıyız. Aynı gün stoğumuzdan kendi ürünümüzü sevk etme avantajıyla bir hızlı adım ortaya koyuyoruz. Bu adımı da e, Türkiye'nin doksan noktasındaki kurulum, montaj ve servis ekiplerimizle anında destekliyoruz. Tüm Türkiye'de de böyle önemli bir hizmetimiz var.
İş hayatında toplantıların artık vazgeçilmezi, aynı zamanda ev sinemasını sevenler için de projeksiyonlardan bahsediyorum pek tabii ki. Şimdi projeksiyon modelleri de ekranlarınıza gelecek. Tüketicilerin alacakları projeksiyon cihazlarını burada birebir görme şansları var herhalde, değil mi?
E, Türkiye'de iddialı bir showroom hizmeti sunuyoruz. Sunum e, odası hizmeti sunuyoruz. Birebir giriş çıkış terminalleri, e, görüntü yorumlayıcı bir cihazın e, esas kriterini, referansını teşkil eden kendi görüntüsünü mukayeseli, istediği iki üç cihazı kıyas edecek şekilde e, büyük showroom'umuzdan cihazları tespit edip sunu odamızda görüntü e, kalitelerini, görüntü performanslarını, ışık ortamını tamamen kendi irademize ayarlayabildiğimiz teknolojilerle çok rahat mukayese etmelerini tavsiye ediyoruz zaten kullanıcılara. İçinde bulunduğumuz ortam Sony VAIO ürünleri başta olmak üzere Türkiye'nin e, tüm modelleri bir arada inceleme imkanını sağlayan en büyük Sony VAIO showroom'u sloganıyla hizmet verdiğimiz bir alan. E, Mecidiyeköy'ün ana girişinde Gayrettepe ana giriş yolu üzeri ifadesiyle adresimizi verdiğimiz noktada tüm e, müşterilerimiz, kullanıcılarımız Sony VAIO ürünlerinin hepsini burada bir arada mütalaa edebilirler.